Çocuklarda obezite istatistiksel olarak yaygınlık anlamında korkutucu boyutlarda mı?
Peki çocuklarda obeziteyi nasıl tespit edebiliriz?
Ne oldu? Ne değişti peki bu yani bu korkunç boyutta bu yükseliş trendine niye girdi?
Şimdi aslında çocuklarda temel kilo almasının sebebinin başında aslında bence hareketsiz yaşam.
Peki çocuklarda beslenmede olmazsa olmaz dediğiniz şey nedir?
Sevgili izleyicilerimiz, kıymetli takipçilerimiz haberler.com'a hoş geldiniz. Sağlıktan haberlerle yeniden karşınızdayız. Ben Deniz Gökay Kalaycıoğlu ve sevgili partnerim Arya Nigar Özçetin.
Ekranlarınızın başına hoş geldiniz. Bugün sizlerle çocuklarda obeziteden konuşacağız. Çok değerli konuğumuz diyetisyen Sevde Varol bizlerle. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Keyifler nasıl?
Gayet yerinde. Sizin nasıl?
Enerjiniz şahane, gayet iyiyiz.
Teşekkürler.
Allah'tan obezite konuşacakmışız. Yine bir 5 kilo verip geldiğim iyi oldu buraya. Vallahi billahi. Diyetteyim vallahi billahi.
Nasıl gidiyor?
Güzel güzel.
<laughs> Güzel gidiyor gibi duruyor.
Güzel güzel, keyifli gidiyor çok şükür. Evet, çocuklarda obeziteyi konuşacağız.
Evet.
Önemli bir problem.
Evet.
Çünkü aman işte mızıkçılık yaptı, onu yaptı, bunu yaptı, yok ağladı, yok güldü, gitmek istedi, etmedi. Hop çocuğun eline bir şeyi tutuşturmak hep bir B planıdır. İşe yarar ve obezitenin tohumları da böyle atılır.
Kesinlikle.
Çocuklarda obezite istatistiksel olarak yaygınlık anlamında korkutucu boyutlarda mı? Neler söylersiniz?
Şimdi biz aslında biraz yetişkinlerde kiloya önem verdiğimiz için çocuklardaki obezite prevalansını, oranını, yaygınlığını biraz atlıyoruz. Aslında son 10 yıldır hem çok yaygın bir de artış hızı çok ciddi boyutta hızlandığı için o sıkıntı Gökay Bey. Yani bundan bir 10 yıl önce 100 çocuktan 10'u obezken şu an 25'e çıktı. Yani 10 yılda 15 puan kadar arttı. Böyle giderse yetişkinleri geçebileceğini düşünüyoruz.
Ne oldu? Ne değişti peki bu yani bu korkunç boyutta bu yükseliş trendine niye girdi?
Tabii ki çevresel faktörler ve davranışsal faktörler etkin. Şimdi çok obezite multifaktöriyel bir şey. Yani genetik bir etki olabilir. Ama genetik hep geçmişten beri olan bir şey. Ama işte davranışsal olabilir, çevresel olabilir. Mesela biraz önce verdiğiniz örnek aslında çevresel bir etmen. Yani çocuğun kilo, yani böyle abur cubur gibi şeylere kolay ulaşılıyor olması, fast food kültürüyle yaşıyor olması, besleniyor olması, çevresindeki yaşıtların böyle oluyor olması, okulda eğitim, bunun bir eğitimi olmaması, hatta okulda daha fazla karbonhidrat tüketimine yönlendiriliyor olması, aile içinde obezitenin artmış olması gibi birçok faktöre bağlı aslında.
Peki çocuklarda da yetişkinlerdeki gibi obezite bize bir hastalık getiriyor mu çocuklara?
Yine yapılan istatistiksel çalışmalara göre, bu arada bu çalışmalar güncellenmiyor. Yani en son bu verdiğim veri 2012 yılına ait. Büyük bir ihtimalle 2023 yılında bu çok çok daha arttı.
Metabolik sendrom dediğimiz, yani tansiyon, kalp damar rahatsızlıkları, diyabet gibi birçok rahatsızlığın yine 100 çocuktan 4'ünde olduğu. Yani çocuk 10 yaşında ama diyabet hastası, aynı zamanda kolesterolü yüksek, aynı zamanda karaciğerlerinde sıkıntı var gibi. Bu bir çocuğa aslında hani kalp damar rahatsızlığı olduğunu düşünmeyiz ama
Organları çok daha erken yaşta yormaya başlıyor yani.
çok çok erken yaşta tabii ki yoruluyor ve aynı yetişkinlerde gördüğümüz hastalıkları görebiliyoruz. Ama tabii çocuklarda bu arada psikolojik olarak daha çok etkileniyorlar. Yani sadece fizyolojik değil, işte yaşıt zorbalığına uğruyorlar, sosyal olarak geride kalıyorlar, çok özgüvensiz yetişiyorlar.
Evet.
Dolayısıyla okul başarıları düşüyor. Hani bunlar da tabii ki şey olarak kötü bir geri dönüş olarak geliyor.
Çocuklar kendi dünyalarında biraz daha acımasızlar çünkü. Hani böyle
Çok, çok.
Evet.
okul çağlarında.
<laughs> Evet.
Ne güzel tanımladınız. Yaşıt zorbalığı.
Evet.
Gerçekten hakikaten psikolojik olarak çocukları çok etkileyecek ve özellikle psikologların söylediği işte bu 10 yaşına kadar olan o yaşanılan şeyler hep böyle bilinç altında kodlanıyor ya. O yüzden çok tehlikeli. Pekala, obezite teşhisini çocuklar en çok hangi yaş diliminde alıyor?
Yaygınlık açısından baktığımız zaman daha adolesan çağ dediğimiz, yani çocukluktan yeni çıkmış yetişkinliğe geçecek dediğimiz ergenlik olarak halk arasında tabir ettiğimiz dönemde en çok obezite oranı arttığı dönem oluyor. Burada en fazla işte tabii yine hormonların bir anda değişmesi, kendi bedenine olan bakış açısının farklılaşması, yine işte yaşıtlarına uyum sağlamaya çalışması, çok fazla sosyal medyada ya da dışarıdan uyaran alması, medyadan uyaran alması gibi sebeplerle obezite ve tersi de yine böyle anorektik, nevrotik davranışlar, yani çok yememek, yemekten uzak durmak, sağlıksız zayıflamak gibi böyle işte spektrumun iki ucu böyle birazcık buralara da yayılıyor. Bu yaş gruplarına daha fazla.
Nigar, şunu da sormak istiyorum. Çok özür diliyorum, ne olursun. Biraz bu anlamda hani hep böyle eskilerdedir ararız ya aslında bir şifayı ya da işte ah bizimkiler doğru söylüyormuş hani deriz geçmişte. İşte ah işte anam bir doğruyu biliyormuş, eskiden burun kıvırırdım falan. Hep böyle bir geçmişe dönüşümüz var özellikle son dönemde.
Doğru.
Ama özellikle çocuk büyütmekte ya da kilo kontrolünü, hani ben de şu an balık etli bir adamımdır ve bunun temelleri çocukluktan atıldığını böyle yemin edebilirim, ispatlayamam.
Hayır, hayır. Gayet incesiniz.
<laughs> Sağ olun, teşekkür
<laughs>
<laughs>
ederim. Biraz anneanneler, babaanneler ya da işte büyükler diyeyim. İşte ne bileyim, büyüyünce boyu serpilir, kilosu gider. Yahut iki gözümün nuru doymadı, işte yo bunu da ölümü gör falan.
Ya da hiç doymadıkları.
Hani biraz acaba onları da kontrol altına alarak ilk başta psikolojik olarak kendimizi mi tedavi etmeliyiz çocuklara bu teşhis? Yani bu teşhiste ailelerin payı çok yüksek gibi geliyor bana.
Şimdi şöyle, ilk önce ilk söylediğiniz şeye cevap vereyim. Benim primer tecrübem, tabii bu bir yayın değil, yani bilimsel bir şey değil.
Aha.
Primer tecrübem şu: biz sevgimizi yemek yiyerek, Onu böyle barındırarak, ona böyle temel ihtiyaçlarını sağlayarak vermeyi daha Türk toplumu olarak daha işte yesin, sevgimi öyle göstereyim, karnını doyurayım öyle göstereyim. Hatta şöyle oluyor. Danışan, yani çocuk danışan geliyor. Tabii ki ebeveyniyle beraber geliyor çocuk olduğu için. Ben ona aslında daha sağlıklı olması için bir yöntem gösterirken anne baba şey diyor. Ay yazık ama şimdi yemeyecek mi? Yani aslında sağlıklı olmadığını biliyor ama yine de onu sanki yemeğinden ve gıdasından kesip ona böyle eziyet edeceğimizi falan düşünüyor. Burada ikinci sorunuza da gelirsem yapılan bir araştırma gösteriyor ki bu meta-analiz, yani geniş bir araştırma. Eğer ebeveynlerden biri kiloluysa çocuk %40, ebeveynlerden ikisi kiloluysa çocuk %80 kilolu oluyor. Yani çocuğun iki ebeveyn de kiloluysa çocuğun aslında zaten kilolu olmama gibi bir şansı neredeyse hiç olmuyor. Tabii o yüzden de anne babanın etmeni çok çok fazla oluyor.
Kendi yöntemleri, beslenme usulleri neyse çocuğa da onu uyguluyorlar yani.
Tabii ki, tabii ki. Bir de öyle çocuğun bir şey seçme şansı yok ki. Alışverişe gidemez, evde yemek pişiremez. Önüne ne koyuyorsa onu yiyor. Anne baba onu yiyorsa onu yiyor gibi.
Emzirme döneminde başlıyor zaten. Bebeğimizi emzirirken ne yiyorsak bebeğin de damak zevki ona göre oluşuyor. Biz bunu emzirme eğitimlerinde çok söylüyoruz.
Çok doğru.
Peki çocuklarda obeziteyi nasıl tespit edebiliriz?
Yetişkinlerden farklı olarak boy kilo oranına bakmıyoruz. Percentile eğrisi dediğimiz bir eğrimiz var. Yani aslında çok basit. Kız ya da erkek çocuğunuz var. Kilosunu ölçüyorsunuz. Bu bir eğri, cetvel. Bugün Google'a kız çocuğu percentile eğrisi yazdığınızda da erkek çocuğu çıkıyor. Eğer 75'in üstündeyse eğri skoru, o zaman çocuğumuz kilolu ve işte 90 üstündeyse de obez diyoruz. Yani orada zaten açıklamalı bir şekilde gösteriyor. Yetişkinlerden farklı olarak percentile. Percentile ne? Bu bölgede yaşayan çocukların ortalaması alınarak çıkartılmış bir eğri. Dolayısıyla onu takip etmek çocuklarda daha sağlıklı oluyor. Çünkü boy kilo oranı her çocuk aynı boyda ve aynı kiloda bir yetişkin gibi bir standart olmadığı için percentile eğrisini takip ediyor.
Peki şimdi gelelim hani tam işin bam teli kısmına. Çocuk obez ya da morbid obez noktasına gelmiş. Artık bayağı bir sıkıntılı durum. Ve karşınızda danışanınız, hastanız, artık nasıl hitap ediyorsanız. Süreç nasıl ilerliyor? Kolay oluyor mu çocukları zayıflatmak?
Ben yetişkinlerden daha kolay, kolay değil de daha eğlenceli ve daha başarılı olduğumuzu düşünüyorum kendi adıma. Yetişkinlerde çünkü belli bir yaşa gelmiş bir birey karşınıza geldiği zaman belli davranış kalıpları oturmuş oluyor. Yani 40 yaşında birine sen artık hadi su içmeye başla dediğin zaman o bir süre belki evet bir programı
İnadına içeceğim şimdi 40 yaşındaki birine su içiyor.
ama zaten içiyorsa sizin gibi Gökay Bey o zaman başka.
Söylersen içiyor. <laughs>
Yani orada davranış kalıplarını kırmak böyle 1-2 derecelik 1-2 derecelik bir oynama oluyor. O da yetişkin hayatında tabii çok önemli değişiklikler yaratabiliyor. Ama çocuk da öyle değil. Çocuk da daha büyük bir değişim oluşturabiliyoruz. Bir de otorite anlamında daha böyle hani dinleyebiliyor. Eğer böyle eğlenceli de götürüyorsan bu işi, yani sadece bunu yeme bunu ye gibi bir yerden değil. Mesela yine ailenin hazırladığı menülere biraz müdahale ediyorsan, bir kere ebeveynlerin zaten orada olması gerekiyor. Yani en başta dediğim gibi. Bir de şöyle şeyler de, şöyle gözlemlerim de oluyor. Çocuğa bir program veriyorum. Aile o çocuğa ayrı bir program hazırlıyor. Kendisi ama çocuğun önünde yine sağlıksız şeyler yemek, kebap yemeye devam ediyor.
Ya evet işte.
Çocuktan o bir iradeyi gösteremez. O yüzden aileyi de eğitim içerisine alıyoruz.
Ya bir şey diyeceğim. Şimdi konuya hazırlanırken Nigar'la aklıma geldi, sormak istiyorum size. Şimdi evet bizleri zayıflatmak kolay değil. Çünkü hani nefis rahatsız ediyor seni. Bütün gün yokluyor. Cebinde paran var, alım gücün bilmem ne. Çek arabayı gir fast food yani, anladın mı? Hani gözün döndüğü anda. Şimdi gariban el kadar bebenin hani böyle bir olayı yok. Sus, yemeyeceksin, bitti ya da bu yenecek. Ne var önünde? Haşlanmış sebze. Mesela işte benim çocuk yani evladım olsa bu kadar olurdu. Ben hani hayvan, insan bende çok ayrımı şey yoktur. Hayvan sevgisi çok güçlüdür bende. Benim ufaklığı da zayıflatmam gerekiyordu. Ondan sonra kuçumu. Aynen öyle. Vermedin mi yemiyor yani, anladın mı?
Mamayı alınca yiyor.
Oturup da ağlamıyor yani. Hani ya da ne bileyim evden kaçıp da affedersiniz bir fast food şeyine gidip de hani bana ver oradan bir menü demiyor.
Biraz ağlıyor sonra alışıyor. Evet.
Dolayısıyla zayıflatmak kolay oluyor ama hani kim bilir iç dünyasında ne kadar saydırıyor bana bilmiyorum.
Olabilir.
Yani şimdi çocuklarda da hakikaten yani çocuğu da psikolojik olarak etkilemeden, değil mi? Çocukla kayış atmadan, psikolojisiyle oynamadan onu mutlu zayıflatıyor olmanın teknikleri olsa gerek diye düşünüyorum.
Şimdi
Ya da ne bileyim özel tarifler falan, değil mi?
bir kere şöyle, bu yaş grubu öyle yapma falan değil yani. Z kuşağı zaten bu arada çok daha başarılı olduğum bir grup. Alfa kuşağı yani Z kuşağından sonra gelen daha bir genç nesil var. Onlar o kadar sebep sonuç ilişkisini iyi algılayabiliyor ki yani onlar zaten yeme demene gerek yok. Çok akıllılar. Ama eğlenceli olması tabii ki sürece onun katılımını sağlıyor. Yani bak bu senin programın, burada anne baba sana destek olacak ama seninle beraber yöneteceğiz. Bu sorumluluğu sen alacaksın. Çünkü eğer o sorumluluğu ona vermezsek ne yapıyor? Anne baba arkasına döndüğü zaman bir yerde gizli gizli yiyor ya da annesini babasını üzmek istediği zaman yiyor ya da sevindirmek istediği zaman yemiyor. Orada şunu vermek çok önemli çocuğa. Bunu sen kendin için yapıyorsun. Annem baban, hatta ilk danışan aradığında çocuk bana geldiğinde ilk sorduğum soru şudur. Çocuk kendisi gelmek istiyor mu? Eğer istemiyorsa o çocuğu kabul etmiyorum. Çünkü o hiç başarılı olamayız, imkansız. Annesi babası arkasına döndüğü zaman okulda, kantinde, orada burada yiyecek yani çocuk.
İştahlı çocuklarda peki böyle iştahını kapatıcı, biraz daha onu iştahını sakinleştirecek takviyeler var mı?
Evet, yani çocuklarda daha ben omega 3 takviyesini kullanıyorum.
Yine çinko, bakır takviyeleri de, bu arada tabii tahlil istiyoruz. Yani eksiklikleri varsa ona göre yönlendiriyoruz. Ama omega 3, bakır, çinko bunların kullanımının iştah kapattığına dair önemli çalışmalar var. Ben de biraz hani eğer çok, bu arada probiyotikler de var bunun için. Özel probiyotikler de var. Yani araştırılmış, bağırsakta var olduğu zaman daha az iştah duygusu geldiği bulunmuş. Onları da önerebiliyorum. Daha düzenli kullanımlardan. O yüzden eğer gerekliyse, zorlanıyorsak takviye kullanıyorum.
Peki çocuklarda beslenmede olmazsa olmaz dediğiniz şey nedir?
Beslenmede olmazsa olmaz dediğim şey kesinlikle yeterli ve dengeli beslenmek. Şimdi bir yetişkin karşıma geldiği zaman ona çok acımasız ve insafsız davranabiliyorum.
Ne?
Yeme, tek öğün ye, iki öğün ye, beni ilgilendirmez. Hani <laughs> kamçıyı indiriyorum.
Ay evladım bak.
Ama tabii çocuk da öyle. Çocuk gelişim çağında okula gidiyor, öğrenim hala aktif öğrenim, zihin aktivasyonu bizden çok daha yüksek. Dolayısıyla yeterli, dengeli kalori alımı, besin alımı burada olmazsa olmaz faktör oluyor.
Hareketsiz yaşam değil mi? Bir de ona değinelim istersen.
Evet, sedanter dediğimiz çocuklarda kilo alma sebebi.
Çok havalı, sedanter.
Evet.
Sedanter, vay. <laughs> Peki.
Sedanterizm.
Sedanterizm. Sedanter hayat değil mi? Peki.
Şimdi aslında çocuklarda temel kilo alma sebebinin başında aslında evet çevresel ve davranışsal faktörler var. Genetik de var tabii ki. Ama bence hareketsiz yaşam. Çünkü kendi çocukluğunuzu hatırlayın. Yani gerçekten sokaktan asla içeri girmezdik ve sürekli okulda ve sokakta oyun oynardık. Şimdi bu yaş grubunda ben bu çevremizde sokakta çocuk görmüyorum. Dolayısıyla çok hareketsiz, tablet başında, bilgisayar başında ve sürekli böyle hazır bir şeye ulaşabilen bir durumda olduğu için aslında çocukluk çağında obezitenin arttığı gözleniyor. Şimdi iki şey çok önemli. Bir hareket ettiği zaman daha rahat kilo verecek. Bir de çocuk şöyle bir şey değil. Bir yetişkin hareketsiz kalabilir ama çocuk yüksek enerjili olduğu için onun zaten hareket etmesi gerekiyor. İkincisi de psikolojik ve sosyal anlamda ona iyi gelecek. Ben mesela çok takım oyunlarına yönlendiriyorum. Çünkü bir şeye ait olma hissi, o yalnızlıktan ve tablet başında hani kimsesizlikten, işte bu yaşıt zorbalığı, psikolojik örnek almak, bir şeyin içerisinde olmak, bir takımın ruhuna dahil oluyor olmak.
Bir de çaktırmadan örnek almak.
Eğer çocuğun yani çok yatkın değilse, hakikaten hiç çok sosyal olarak becerileri çok kötüyse, ona eziyet edeceksek o zaman önermiyorum ama genelde işte bir futbol takımı, hadi bir basketbol takımına gitsin, hadi bir şeyin içerisinde olsun. O yüzden ben iki sebepten hem fiziksel hem psikolojik olarak çocuğun hareket etmesinin çok önemli olduğunu.
Peki son olarak bunu da soralım. Ondan sonra teşekkür ederim size. Hani tabii doğal ortamında çocukların nesini isteriz? Hani sokağa çıksın, koştursun, oynasın, topunu oynasın, ne bileyim saklambaç oynasın, yakalamaç oynasın, oynasın da oynasın. Tamam, şimdi günümüzde bu yok. Mümkün mertebe olamıyor maalesef sitede yaşamıyorsanız eğer. Peki çocuklarda fitness, Aletli. Ona yönlendirme yapılabiliyor mu?
Yani yapılıyor, yapılabilir.
Ya da ne kadar yaşta öneriyorsunuz bunu?
Belki ergenlik dönemi, işte adolesan, geç adolesan yani ne olur 17-18 yaşlarında falan belki önerilebilir.
Ha.
Ben kesinlikle önermiyorum ama yani dediğim gibi işte daha bireysel bir spor değil de takıma katılsın. Bir de alet kullanımı sakatlayabilir. O çocuğa başka bir yani bir zarar verebilir.
Ha belki aletli jimnastik değil de mesela atıyorum 7-8 yaşında 6 yaşında falan çocukları hep görüyorum bazen böyle karateye gidiyorlar, bilmem neye gidiyorlar, onu yapıyorlar, bunu yapıyorlar hani.
Evet. Mesela çok uygun.
Ha, değil mi?
Evet, daha böyle hani çocukların gidebileceği aktiviteler işte nedir? Mesela işte karateye gidebilir, işte futbola gidebilir, basketbola gidebilir, voleybol yatkınlığı neyse, işte bir kürek takımı olabilir, işte yüzme olabilir.
Aha. Yüzme mesela çocuklarda değil mi?
Dans.
O mesela daha şeyse, biraz sosyal olarak biraz daha zorlanıyorsa yüzmeye yönlendiriyorum. Çünkü o da hani daha bireysel bir şey ama yine çok iyi enerji atıyor ve tüm vücut çalışıyor ve hiçbir riski yok.
Aha. Aha.
O yüzden de yüzmeye yönlendirebiliyorum.
Pekala. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
İyi ki geldiniz. Çok keyifliydi.
Gerçekten öyle.
Çok teşekkürler.
İlerleyen zamanlarda iyice böyle fit olduktan sonra farklı konularla ilgili size meydan okuyacağım sorularımla.
Lütfen, lütfen bekliyorum.
<laughs> Pekala.
<laughs>
Efendim diyetisyen Sevde Varol stüdyomuzda konuğumuzdaydı. Sağlıktan haberlerle huzurlarınızda olduk. Görüşmek dileğiyle sevgiler. Hoşçakalın.
Herkese sağlıklı, mutlu günler dileriz.